Balık Uğruna kanalından herkese selamlar. Dostlar saat 7'ye 20 var. Bugün Aliağa'dan denize açılacağız tekneyle. Ahmet'le beraber. Gece avı yapacağız bugün arkadaşlar. Sabaha kadar gece avı deneyeceğiz. Bakalım bugünkü avımız nasıl olacak arkadaşlar. Kanalıma destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Limanda görüşürüz arkadaşlar. İyi seyirler sizlere. Dostlar Avcı Ramazan'a geldim. Aracı Avcı Ramazan'ın otoparkına koyamadım arkadaşlar. Buradan daha yakın oluyor tekneye. Bugün eşyalarımız fazla. Tekne yemek yapıp yiyeceğiz arkadaşlar teknede. Teknenin başına görüşürüz. Dostlar teknemize geldik. Yağmur damlamız. Teknemizin adı Yağmur Damlası. Ahmet gelmiş. Bir yerlere gitmiş ama bizim kaptan kim bilir nerede. Herhalde tüp almaya gitti. Bugün sabahlayacağız arkadaşlar. Sabaha kadar bir gece avı planlıyoruz. Bakalım avımız nasıl olacak. İlerleyen dakikalarda görüşürüz. Evet arkadaşlar teknedeyiz. Şimdi meraya geçeceğiz birazdan. Tabii geçerken sırtı çekeceğiz. Yavaş yavaş gideceğiz. Ben şöyle bir sahte kullanıyorum sırtıdan. Osaka. Ahmet de silikon çekecek. Beyaz silikon. Meraya gidene kadar bir sırtılayalım bakalım. Merada görüşürüz. Attım denize, girsin gemisine. Saat 8'e çeyrek var. Sırtı çekerekten Mera'ya doğru gidiyoruz. Herkese rast gelsin. Her yerde Yunus var arkadaşlar. Bakalım. Hop sırt verdi.
Bir daha sırt verdi. Arkada da bir sürü vardı da. Bak ileride de o buradaki de vardı. Bugün Aliağa Körfezi'ne Yunuslar basmış arkadaşlar. Bir 10 tane falan gördüm şu ana kadar. Dostlar saat 9'a çeyrek var. Sırtıya devam ediyoruz. Sıyırtıyoruz arkadaşlar. Ahmet Kaptan'la sırtıdayız. Ben bir saattir çekiyoruz arkadaşlar. Balık alamadık.
Oynak da yok zaten.
Oynak da yok. Tek oynak Yunus oynaydı.
Ava devam.
Devam ki. Ses. Arkadaşlar saat 9'u 20 geçiyor. Birkaç mera gezdik. Balık göremedik meralarda. Şimdi bir yere geldik. Deneyeceğiz. Deneme yapalım. Hadi bakalım bismillah. Aldım bir şey ama. İndirdim ve aldım. Ufak. Karagöz olabilir. Teknenin ilk balığı geliyor.
Erkek. İyi, fena değil. Alınır.
Erkek mercan arkadaşlar. Ne yapalım?
Al ya. İri o.
Ha.
Güzel ya.
Hadi bismillah. Attım denize, girsin genzine. Ahmet aldım dedi. Ne aldın?
Çipura.
O geçen şeyler. Ne o? Çipra mı?
Çipura çipura.
Ben bunu zorlayacağım ya. Elimle zorlayayım. Harbiden ha. Ha çıktı. Ya da kurşun kaldı.
Evet arkadaşlar. Bir tane çipura aldık. Kabalidak diyelim. Çipura değil tam da.
Hayırlı olsun.
Evet.
Bizim kurşun kaldı herhalde aşağıda.
Senin kurşun sıkışmış taşın arasına.
Büyük ihtimalle. Burası taş. Bir takım da çapar ayarladık arkadaşlar. Her şeyi deniyoruz. Çapari durduk yerde bir şeyler aldı.
Evet arkadaşlar, çaparıya bir şeyler bindi de ne bindiğini bakacağız şimdi. İri, <laughs> iri kopez mi o?
Oo! <laughs> Çaparıya kopez ne alaka ya?
Abi bunun bilmeyeceği şey yok ki.
Tabii canım. Çaparici Ahmet'in çaparileri.
<laughs> Benim değil arkadaşlar.
Ne geliyor? Kupa mı?
Yok ya. Allah Allah. Sopa gibi ya.
<laughs> Neyse at kovaya. Kovayı önümüze koyalım ya. Evet.
Ne oldu be?
Bir şeye takıldı derken balık geldi zaten.
Takıldı zannediyorsun ama Gopez geliyor desene.
Yok şeye, makineye bakıyordum ya.
Peki.
Ahmet aldım dedi.
İyi mi? Yandan mı çarptık artık? <laughs>
Saat 10.30 oldu arkadaşlar. O ne?
Kulaktan almışız ondan yan yüzüğü. Gopez. Ya çözül bunlar artık ya.
Hı?
Bunlar be. Kan gölüne döndü ortalık.
Ta en alttaki iğneyi ne yapıyorsun? Ahmet aldım dedi. Vurdum tasmayı diyor. Saat 1.36. Ahtapot mu? İnşallah büyük.
Bir şey değil ama ya.
Değil mi?
O hani salıyorduk ya onlardan.
Ha, keşke büyük olsaydı.
7 6 7.
Bizim çaparıya yine bir şey geldi.
Zaten bunu kurtaralım da onu boş ver.
Ha, gelmedi, bıraktı. Vallahi geldi.
Bu
O ne ya? Kalamar, kalamar.
He, kalamar kalamar.
Ne ahtapot? <laughs> Nasıl alacağız onu? İnşallah bırakmaz.
Alırız ya.
Kepçeyle alalım.
Alırız ya.
Göt fışkırtmasın.
Oo, güzelmiş.
Vallahi. Ulan bala götür. Nereden yandan yakalanmış. İlk defa oltayla kalamar yakalayan gördüm. Bu da Ahmet Kaptan farkı.
Evet.
Yemlik çıktı.
Benim çıktı.
Ne oldu? Balığı kustu.
Balığı yemiş.
Bir kalamar alana bir kupa bedava arkadaşlar.
<laughs>
İçinden çıktı.
Ulan diyor burası çok sıkı bunun içi diyor. Meğerse balığı içindeymiş o. Fırtladan çıktı.
Atıyorum.
At at onu.
Allah. Ha, ben de bir şey aldım. Çaparı'da da var bir şey. Kalamarı aldın ha.
Çaparda da var aynen.
Çaparı'da da var.
Oğlum ayıldım anasını satayım lan. <laughs> Uyku gibi.
Hemen çıkar, hemen çıkar, hemen çıkar. Bez bağla hemen.
Şu çaparı da de kurtaralım bari. Onları çıkıyor. Sopayı çıkardık, kalamar geldi.
Hangi kitapta yazıyor bu?
O iki tane birden. Kaldır kaldır kaldır. Kamerayı bırakalım. Şeyler olacak. Kamerayı bırakalım. Ortalık karışacak. Ulan benim oltaya da yakalandı durup yere kendi kendine.
O bak orada <laughs> atlıyor.
Çaparıya iki tane kupa arkadaşlar.
Al sen bunu, ben çaparıyı salacağım.
Benim oltada da suya değiyordu. Ha, gitmiş, kurtulmuş herhalde. Dostlar saat 4'e 10 var. Acıktık. Menemen saati. İnceden bir kayıntı yapalım şimdi.
Yağlantı.
Bol yağlı bir menemen. İnşallah acı değildir.
Acısı yapacak bir şey yok.
Domatesleri de seyrek artık.
Çek çek diyor.
Çekiyor ya. Evet dostlar.
Çek çek mi lan?
Gariban soframız hazır. Menemenimiz. Saat 4.30. Bize afiyet olsun. Haydi bakalım. Ahmet aldım dedi. Şimdi ben de alacağım. İçime doğdu ve ben de aldım.
Nasıl doğdu senin için öyle?
Benim içime doğar.
<laughs>
Bir güneş gibi. Geliyor.
Erkek benimki. Seninki.
Seninki mi büyük, benimki mi büyük? Bakacağız şimdi.
<laughs>
Benim de erkek. Ona.
Erkek kopyası. <laughs>
Ne bakalım, erkek kopez mi, dişi kopez mi?
Aha benim de Gopez. Senin Gopez'in büyük, benim Gopez'im büyük. Buranın buraya.
Benimki.
Aynı.
Evet evet evet.
Nerede? Bu mu?
Erkek bu.
Allah bir şey geliyor ama. Daha yere değdi. Yukarı kaldırdım. Bindi.
Erkek bu. Erkek taktiği.
Normal de olabilir.
He?
Normal mercan da olabilir. Kupa da olabilir. Iskatarya. Mustafa'nın ıskataryasından. Sonra değişik bir balık geldi. Kaç saat sonra?
Aynen. Ufak ama ya değil mi?
Saatler sonra değişik bir balık geldi. Güzel bir balık.
Evet.
Lezzetli bir balık. Sanılacak bir balık.
Şirin bir balık. Kırmızı çalışıyor.
Ahmet kaptanı aldım dedi.
Kırmızı yem çalışıyor yani.
Sabahın ilk ışıklarıyla beraber.
Ya ışıklar bile yanmadı.
Işık yok. Makineyi durduruyor resmen. Saramıyor. Oy oy oy.
İlk fangiri geldi.
Baba fangiri. Göster. Göster malı. Ahmet Kaptan'dan bir fangiri. Küçüğü saldı, büyüğü aldı.
Aynen. Taktik bu.
Evet arkadaşlar, saat 6. Uzun bir gece, yorucu bir gece geçirdik. Yavaş yavaş toplanıp şimdi Körfez'e döneceğiz. Saat 8-9 civarı hava sertleyecek arkadaşlar. Biz yavaştan yol alacağız şimdi. Saat 6. Yavaş yavaş gideceğiz. Avımızı sonlandırdık yani. Martıları bezleme zamanı.
Haydi güle güle. Gidelim. Gariban sabahı doğdu. Limanda görüşmek üzere. Dostlar limana geldik. Yorucu uzun bir gece geçirdik. Gerçekten çok yorulduk. Uykusuzluk mahvetti. Güzel bir av yaptık. 4-5 kilo civarı balık yakaladık. Çoğunlukla %70'i gopez balıkların. Gerisi erkek mercan. Bir tane fangir mercan, bir tane çipramız var. Kabadidaki yani. Gördünüz. Çekim biraz karanlık oldu arkadaşlar. Işıklandırma yetersizdi. Kusura bakmayın. Bütün yakaladığım balıkları da eklemeyeceğim. Gopezleri özellikle. Koymayacağım. Bu avlık bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma destek amaçlı abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 1000 aboneye az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.